Hristiyan dünyasının kendince Armagedon olarak nitelendirdiği ve bizim de kendimizce Hazreti Mehdi öncülüğünde ve liderliğinde son savaş olarak ve İslamiyet'in zaferiyle sonuçlanacak bir son zafer olarak nitelendirdiğimiz son üçüncü Dünya Savaşı olarak ele aldığımız son savaş minvalinde neler oluyor konusuyla ilgili üçüncü videomuzun devamında sizlerle birlikte olmayı Rabbim nasip eylediği için şükürler olsun. Evet, Türkiye Batı'ya karşı resmen savaş ilan etmiş olacaktır. Ancak burada daha önce de değindiğim gibi Batı'nın büyüyüp genişlemesini istediği İran, Batı'nın bir müttefiği olarak bizimle savaşa girecek ve Suriye'de Türkiye'ye karşı Batı ile ittifak kurup bize cephe olacak. Türkiye bu üçüncü Dünya Savaşı olan son savaşta yalnız mı olacak? Tıpkı Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale cephesi gibi devlet olarak evet yalnız olacak. Ancak millet olarak tüm İslam ülkelerinden gönüllü savaşçılarla desteklenecektir. Tıpkı İslami bir cihat hareketi olarak olacak bu savaş. Kurtuluş Savaşı gibi bir ümmet şuur ve bilinci ile tüm İslam alemi Türk ordusu sancağı altında bizimle yan yana, can cana saf tutarak savaşacaklar. Ve nitekim Kurtuluş Savaşı'ndaki tüm cephelerde bu ümmet savaşı kazanmıştı. Ancak müttefiklerimiz kaybedince savaşta kaybetmediğimiz toprakları mason satılmış komutanlar yüzünden kaybetmiştik. İşte İsmet'in bir yüzyıl kazandık diyerek elinden gelen tüm ferag tüm feragatı gösterip istenen her şeye evet denilen ve o gün kaybettiğimiz yerleri tam yüz yıl sonra geri alacağımız nihayet dünya tarihi sınırlarının barışla değil savaşla çizildiğini kesin bir şekilde göstermiştir tarih bize. Biz de şimdiden hazırlık bile, hazırlık bile, hazırız bile. İşte biz kefenle yola çıktık diye diyen bu insanların milli görüşten sonra kefeni ve şehadet mertebesi için bu yola baş koyduklarının açık bir delilidir bu saydıklarımız. Şark ve Garb'ın ordusu Halep'te savaşınca Mehdi'nin zuhur edeceğine inananlar Türkiye'ye şimdiden yerleşti ve Mehdi ile halifenin ordusu Halep'ten sonra Kudüs üzerine yürüyeceklerdir. Şimdi Selahaddin Eyyubi ve Kudüs'ü alışını hatırlayalım. Sultan Selahaddin Kudüs üzerine yürümeden önce Şii Fatımi devletine operasyon yapmış, Şii olan Fatımi hilafetine son vermiş ve İslam dünyasındaki çift başlılığı ortadan kaldırmıştı ve tek adam olmuştu. Tüm bunlardan sonra Kudüs üzerine sefer düzenleyerek yaklaşık doksan yıldır Kudüs'ü ellerinde tutan Haçlılardan Kudüs'ü geri almıştı.
O gün Kudüs'ü zapt eden nasıl Fatimi Devleti ise bugün de Kudüs'ü yine kapatan İsrail değil, Batı'nın işbirlikçisi olan İran'ın kendisidir. Ve o günden beri İran ve Şia dünyası Sünni Müslümanlara düşmandırlar. Mısır'da Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü aldığı konuları terörü tetikliyor diye ders müfredatından kaldırıldığını bilmemiz gerekir. Zira Mısır'da Şii Fatimilerin yönetimindeydi ve Şia emmareleri Mısır, Mısır'dan kaldırılan yine Selahaddin Eyyubi olmuştur. Bu karın ağrısı ve nefretin sebebi sebebi tam bin yıl, ön, bin yıl önce olanlar her zaman İsrail'in bir baş bir taş atma kadar menzilimizde yer alıyor dediği halde hiçbir zaman İslam adına bir ok dahi atmamış İran'ın bu ikili ve Kudüs'ü esir eden tutumu için ortadan kesinlikle kaldırılması gerekir. Kudüs'teki kan gözyaşı dinerse tüm Arap dünyası ve Orta Doğu sükûte erer. Huzur ve güven barış ortamı oluşur. İslam ülkeleri içinde Tahran dışında hepsinin kan ağlaması garip değil midir sizce? Türkiye'nin bayrağı ikinci defa devir alacağını bilen Batı teyakkuza geçmiş durumda. Erdoğan'ın Davos'taki çıkışı sadece İsrail'e karşı değil, tüm Batı'ya karşı bir çıkıştır. Tüm dünya Erdoğan'ı lider kabul ederek arkasında ve yanında saf tutuyorlar. Halk ise Erdoğan'ı ne Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı seçimlerinde yalnız bırakmadı, ne de on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarında asla yalnız bırakmadılar. Haydi Alpler, Efeler ve mücahitler hazırlanın. Şimdi cenk vakti ve hür olmak vaktidir diyerek son sözlerime son sözlerime gelir, gelerek sizleri Allah'a emanet ediyor ve bir başka konuda sizlerle baş başa olmayı Yüce Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.